Herkese merhaba arkadaşlar. Betlondra 6. hafta 5000 TL'lik çekilişimize hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta da sizlerle beraber 11 şanslı kişiye ödüllerimizi dağıtacağız hep beraber. Her hafta olduğu gibi sitemizi yeni keşfeden arkadaşlarımız için kısa duyurularımız olacak. Güncel bonuslarımızdan bahsetmek gerekirse %25 çevrimsiz yatırım bonuslarımız bulunmakta. %30'a varan anlık kayıp bonuslarımız bulunmakta güncel olarak. <clears throat> Aynı zamanda promosyon kısmından tüm bonus seçeneklerimizi görebilirsiniz arkadaşlar. Betlondra'da canlı TV kısmına tıkladığınız zaman sol üstte bulunan buradan görmüş olduğunuz gibi tüm maçları canlı olarak izleyip takip edebilirsiniz. Aynı zamanda kuponlarınızı da takip edebilirsiniz. Betlondra'nın sunmuş olduğu ayrıcalıklardan bir tanesidir. Yine canlı bahisler kısmından buradan kuponlarınızı yapabilirsiniz. Sanal spor kısmından birçok oyunlarımız bulunmakta. Canlı kasino kısmında ise yine Betlondra'nın ayrıcalıklı oyunlarından yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi lafı çok uzatmadan çekilişimize geçelim. Bu hafta da 11 şanslı kişiye ödüllerini dağıtacağız arkadaşlar. Bu arada herhangi bir sorunuzda sitemizde bulunan canlı destek kısmına tıklayarak bütün sorunlarınızı sorulabilirsiniz. Arkadaşlarımız 7 gün 24 saat boyunca sizlere hizmet vermektedir. Hemen çekilişimize geçelim arkadaşlar. Betlondra 6. hafta çekilişimizi hep beraber yapalım. Evet. Bu haftada olduğu gibi her 100 TL'lik yatırımda çekilişe hak kazanan arkadaşlarımız, çekilişe girmeye hak kazanan arkadaşlarımız talihlerimiz olacaktır. Hemen çekilişimizi yapalım. 11 kişi. Herkese bol şanslar diliyorum şimdiden. Evet. Betlondra 6. hafta tarihleri ekranda gördüğünüz gibi. Tüm kazananlara başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi bahisler.